Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün on dokuz Mart günlerden çarşamba. Evet, hava sıcaklığı çok sert bir düşüş gerçekleştirdi. Az önce kar yağıyordu, güneş vardı. Şu anda biraz bulutlandı. Hava sıcaklığı üç dört derece olmasına rağmen arı uçuşu var. Büyük ihtimalle suya gidiyorlar ve dışkılamak için çıkıyorlar. Evet, hava sıcaklığı bayağı bir düştü. Şurada su alan arıları görüyoruz. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerden yani gece eksi bir, eksi iki, eksi üç derecelere indi, inecek. Evet, son durum bu arkadaşlar arılıkta. Arı uçuşu var. Dediğim gibi temizlik ve su için uçuyorlar. İnşallah tez zamanda kovana dönerler. Havalar, hava soğumadan güneşli havayı bulunca çıkıyorlar. Ama tabii tehlikeli bir durum bu. Dönememe ihtimalleri var. Arılarımız yavruya geçmişlerdi, yavruya yatmışlardı. Bu soğuklar hiç iyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Cumartesi pazar gününden sonra tekrar hava sıcaklığı artıyor. O zaman tekrardan kontrollerimize başlarız. Dediğim gibi yurdun genelinde bir soğuk hava hakim. Şöyle görüyorsunuz, arı uçuşu devam ediyor. Evet, yer Bilecik, her zaman belirtiyorum. Evet, on dokuz Mart itibariyle durum bu arkadaşlar. Evet, Bilecik'ten herkese sevgiler, saygılar.